Stilex'in mavi kırmızı çift grid ucunu kullanıyorum arkadaşlar. Mavi kısmı hafif silik görünüyor. Sterilizasyona girmekten artık ve fırçalanmaktan, temizlenmekten. Krongum yardımıyla kütikülümü ittim. Şimdi bakın nasıl tutuyorum. Şimdi siz hep böyle yapıyorsunuz ya girişi. Ben bunu böyle yapıyorum. Yani frezemin açtığı yöne doğru olacak poposu. Tuttuğunuz elinize göre diye de düşünebilirsiniz. Yani ben sağ tarafı açıyorum. Frezemin poposu sağ yatık. Şöyle sinüs, orta, sinüs, sol sinüsle yani karşı köşeyle orta noktanın arasından başladım. Yuvarlak yuvarlak. Yuvarlak dediğim şu yavaşlatılmış hali. Döndün, geçtin, döndün, geçtin, döndün, geçtin gibi düşünebilirsiniz. Elimi döndürüyorum biraz. Tutan elimi. Köşemi de hafifçe açtım. Burada tabii ki müşterinin elinde bunu yapmak e, daha konforlu. Neden? Çünkü şuraları, yan yastıkları iyice açabiliyorsunuz. Ama burada da zaten yeterince açabiliyorum. Şöyle sıkıştırabilirim. Buraları çok fazla zorlamayacağız arkadaşlar. Neden zorlamayacağız? Çünkü zorlarsak, tırnak yapısını burada bozarsak onikoliz olmasına, yani tırnak boşalmasına sebep olabiliriz. Hafif hafif yana doğru atıyoruz kalıntıları. Geçiyoruz diğer tarafa. Kendi elime yaparken şimdi şu hareketi yapmam zor olduğu için size göstermek adına parmağımı daha yatık tutacağım. Bakın yine dik girmiyorum. Solunu açacağım. Makinem sola yatık. Evet. Başladım. Yine yuvarlak yuvarlak. Şu taraftan doğru da gelebilirim. Dönüyorum. Döndüm. Elimle sıkıştırdım. Yan yastıkları açtım. Burada temizliğimi yapıyorum. Kuruyan etleri, pterjiumu temizliyorum. Hafif yukarı aşağı hareket edebilirim. Bu işlemi yaptıktan sonra da şöyle dışa dışa atıyorum. Buradaki sert alanı yumuşatıyorum. Çünkü ne yapmıyorduk? Buraları kesmiyorduk. Neden kesmiyorduk? Daha da nasırlaşmasına sebep oluyordu buraları kesmek. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Açtığım cebi kaldırıyorum. Yani ters yönünde hafif hafif şöyle çok da baskı yapmadan bir kaldırma işlemi yapıyorum. Yani benim elimde arkadaşlar öyle bir el ki açınca kesecek bir şey kalmıyor. Bakın açmadan önce nasıl? Açtıktan sonra nasıl? Tabii ki bunda uçlarında çok etkisi var. Uçlarında vakti geçtikten sonra ben asla kullanmam. Adım işlenmiş olan makasımla hemen küçükülü keseceğim arkadaşlarım. Şöyle şimdi birazcık kameraya doğru tutmam gerek. O yüzden rahat hareket edemiyorum. Makas tutuşumu bozmuyorum. Konfor alanımdan çıkmıyorum. Bakın milim milim gidiyorum. Evet, eliniz hızlı olabilir. Ama keserken ne kadar küçük küçük keserseniz o kadar doğru sonuca ulaşacaksınız. İlle hızlı yapmak istiyorsanız yine hızlı yapın ama milim milim gidin. Kestim yine. Mesela burada hiç et kalmamış, canlı dokuya çok yakınım. Onu hissediyorum alırken. O yüzden kanatabilirim. Kanatmamak için de daha ince devam edeceğim. Döndüm. Dip kısmımı temizledim. Kenarları zaten kesmiyorum. Oraları sadece başlıklarımla, freze başlıklarımla yumuşatacağım. Tırnağı hemen bir tozlardan arındıralım. Cleanser'ım var. Kamuflajımı sıkayım. Hemen bakalım bakalım nasıl kesmişiz.
Evet. Bakalım. Net miyiz? Evet. Bakın içi bomboş, hasarsız, tertemiz ve henüz top başlıkla da geçmedik kalan çentikleri toparlamak için. İstersek şurada kalan ufak şeyleri, kalıntıları toparlayabiliriz.